Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Türkiye daha kararını vermedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin korkusu İncirlik ve Malatya. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın sözde soykırım açıklamasının ardından Türkiye'nin atacağı adımlar beklenirken, masaya İncirlik ve Malatya'nın gelmesi bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın 24 Nisan 1915 olaylarına ilişkin soykırım ifadesini kullanması sonrası Türk-Amerikan ilişkilerinde ciddi bir kırılma yaşandı. Skandal ifadenin ardındaki niyetin ne olduğu tartışılırken Türkiye'nin atacağı adımlarda konuşulmaya başlandı. Ülke TV'de Ülkede Bugün programında gazeteci Mustafa Yıldız'ın sorularını yanıtlayan Uluslararası İlişkiler uzmanı Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, havuç sopa taktiğiyle Amerika Birleşik Devletleri bir yere varamaz diyerek Türkiye'nin S-400'ler konusundaki duruşunun net olduğunu ifade etti. Caşın, NATO'da Sayın Çavuşoğlu söyledi. Bu mesele kapanmıştır dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye karşı tavrını değerlendiren Caşın, bunun cevabını yine Savunma Bakanımız Sayın Akar verdi. Eğer başka bir niyet yoksa neden füzeden korkuyorsunuz? Yani taarruzi bir niyetiniz yoksa. Ben şüpheliyim yani. Bu kadar Türkiye'ye karşı 40 bin tırla PKK'yı silahlandıran ve Yunan Büyükelçisini cesaretlendirip iki devlet arasındaki ilişkileri bozan Amerika Birleşik Devletleri açıklamasında bulundu. Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın skandal açıklamasının ardından Türkiye'nin atacağı iki adımın olduğunu vurgulayarak İncirliği ve Malatya radarını kapatırız diye korkuyorlar. Bunu gereğince Türkiye düşünecek. Yüce Meclis buna karar verecek. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı yanına kar kalmayacak dedi. Daha kötü bir hadise var diyen Caşın, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde de bu Ermeni lobileri bundan cesaret almak suretiyle 2T, 3T dediğimiz tanıma, tazminat ve toprak talebinde bulunacaklar. Ne demek? Şöyle söyleyeyim. Hangi vatan evladı? Buna HDP'de dahil. Soruyorum. Samsun'dan Adana'ya kadar Doğu Anadolu toprağını Ermenilere verir? Onun için mi çarpıştık? Onun için mi biz şehit verdik? Onun için mi Kurtuluş Savaşı verdik? Onun için mi Nuri Paşa Bakü'ye çıktı değerlendirmesinde bulundu.
Ve burada bir art niyet daha olduğu dün ortaya çıktı diyen Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, Paşinyan'ın istifa etmesi hemen bunun akabinde geldi. Yani burada Ermenistan'a kırmızı ışık yakılıyor ifadelerini kullandı. Caşın, Cumhurbaşkanım 30 senedir Minsk'i çözmediniz. Biz çözdük diyor. Kim? Azerbaycan, Türkiye ve Putin. Bu da çok önemli. Dikkat edin. Dün Rus Patriğinden açıklama geldi. Bu da çok manidardır. Osmanlı Devleti'nde Hristiyanlara karşı bir baskı olmamıştır dedi. Joe Biden'ın tarih fakiri bir adam olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, rahmetli Ecevit'in dediği gibi Yunan militanı açıklamasında bulundu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle alçak bir kurşunla vurulacak kadar basit bir devlet olmadığını vurgulayan Caşın, ne diyor Mehmet Akif? Siper et gövdeni dursun bu hayasız cakın. Biz Çanakkale'de 7 düveli mağlup etmiş asil, büyük bir devletin evlatlarıyız. Ve atamızla da iftihar ediyoruz. Türk askeri merttir. Türk askeri cesurdur. Ve dini imanın gereği aman diyene silah çakmaz dedi. Türk milletinin kalbi yaralanmıştır. Ancak asla umudumuzu kaybetmiyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliğinde bu millet her türlü mücadeleye hazır diyen Caşın, diplomasi, siyasi ve askeri, teknolojik olarak, yani bizim çocuklar deyip ihtilal yaptıranlar değil. O çocuklar bugün uçak yapıyor, füze yapıyor. Dünyanın en iyi insansız deniz aracını yapıyorlar ve yaptıkları silah sistemleriyle dünya harp tarihini değiştiriyorlar değerlendirmesinde bulundu. Uluslararası İlişkiler uzmanı Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, 74'te de bize Phantom vermediler. Sonra Sovyetler Afganistan'a girip İran'da devrim olunca gel dediler. Vereceğiz. Biz 60 senedir Phantomları kullanıyoruz dedi. Caşın, o teyyarelerin subayı olarak şunu söylüyorum diyerek, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı bu tarihi hata, yaptığını bu olayın tarihte bir yüz karası olduğunu, Amerika çok ciddi bir partnerini kaybettiğini ve bundan geri dönüşün olmayacağını ifade etti.